Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Cenab-ı Hak cümlemizi uyanık bir kalple, feraset sahibi, olayları Cenab-ı Allah'ın nuru yani Kur'an'la bakarak değerlendiren ve takvasının verdiği ışıkla işlerin akıbetini başından görebilme ferasetine, kabiliyetine sahip, dostunu düşmanını seçebilecek bir kalbi olgunluk hepimize nasibi müyesser eylesin inşallah. Salih ve sadıklarla dostluğun huzur ve saadeti içerisinde yaşasın. Salih ve sadık kullarıyla beraber haşretsin inşallah. Değerli kardeşlerim, insanın dostu çok önemli, çevresi çok önemlidir. İnsan etkilenen bir varlıktır. Biz Allah Celle Celaluhu'nun bize vermiş olduğu emir ve yasaklara dikkat ederek bir hayat yaşarsak inşallah bunun mükafatını Cenab-ı Allah'ın kalbimize koyduğu bir nur ile, bir ışıkla görürüz. <clears throat> Yani sahih bir iman, ibadetlerimizi edeple, huşu ile, dikkatle zamanında yerine getirmek, helal ve harama dikkat etmek, hasreten yenilen lokmaların helal olmasına dikkat etmek, kalbi hayatımızın inkişafı için Kur'an-ı Kerim okumak, seherlerde istiğfar etmek, teheccüd namazı, zikrullah ve Cenab-ı Allah'ın bizlere vermiş olduğu nimetlerden kardeşlerimize ikram, fakir fukaraya tasadduk ve infakı unutmamak gibi <coughs> ilim ve salih arkadaşlarla beraber olmak gibi faziletlere dikkat edersek inşallah bu insanın kalbine yansır. Allah Celle Celaluhu bu yansımayı Enfal suresi 29. ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu in tettekullaha yec'al lekum furkan ve yukeffir ankum seyyiatikum ve yaghfir lekum. Vallahu zul fazl azim. Ey iman edenler! Eğer Allah'tan ittika ederseniz, takvalı olursanız, <coughs> o size bir Furkan yaratır. Furkan, hak ile batılı ayırt ettiren, fark ettirendir. Zaten kelimenin kökü farktan geliyor.
Size iyi ile kötüyü, hak ile batılı, güzel ile çirkini, hayır ile şerri baktığınız zaman hemen anlayabileceğiniz bir bakış açısı Furkan. Sevgili Peygamberimizin dilinde de buna zaman zaman feraset denmiş. Size böyle bir Furkan, böyle bir ışık, böyle bir nur, böyle bir feraset ihsan eder Allah Celle Celaluhu ve günahlarınızın üstünü örter, yevmi kıyamette sizi mahcup etmez ve sizi bağışlar. Çünkü Allah büyük lütuf sahibidir buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da İttekû ferasetel mümin, müminin ferasetinden, bakışındaki keskinlikten bakar bakmaz arkasını görüp neticesini işin anlamasından çekininiz. Yani buna dikkat ediniz, buna değer veriniz anlamında. Korkunuzu yanlış anlamamak lazım. İttekû ferasetel mümin. <coughs> Niye? İnnehu yanzuru bi nurillah. Çünkü Allah'ın nuruyla bakar. Allah'ın nuru hem Kur'an-ı Kerim'dir. Bir insan Kur'an-ı Kerim güzelce okur, iman eder, içindeki emirleri yerine getirir, yasaklarından kaçınır. Cenab-ı Allah'ın anlattığı güzel ahlak ile ahlaklanırsa kalbinde bir nur parıldar. Yani sonuç itibariyle bu nur, iman ve salih amellerimizin, iyiliklerimizin oradaki birikiminden hasıl olan bir enerjidir. Mümin bununla baktığı zaman, yukarıda Furkan'ı açıklarken söylediğimiz gibi, şöyle bakar bakmaz iyi kötüden, hayrı şerden, güzeli çirkin ayırabilir. Bazen de karşısına gelen bir insanın bakışından, tavrından, davranışından ona bir doğru not verir yani. Dolayısıyla müminin bu ferasetinden kaçının, yani yanlış yapmayın, siz de öyle olun anlamında tabi. Ferasete firaset veya feraset deriz. Biz daha çok Türkçemizde feraset kelimesini kullanıyoruz. Nefsinin gururundan, kibirinden, kendini beğenmişliğinden sıyrılır da bir insan, Cenab-ı Allah'a teslim olur, vazifelerini, ubudiyetini güzelce yaparsa, tabi Cenab-ı Allah'ın nuru onun başta kalbi, derken bütün azalarını kapsar elhamdülillah. Buna nail olur ve baktığı zaman da öyle bakar. İslam tarihinde bu halin birçok misali var. Yani büyüklerin huzuruna vardığınız zaman sizin böyle fotoğrafınızı çekerler mi? Çekerler yani.
Buna bizzat Hazreti Enes radıyallahu anh'ın kendi başından geçen bir hikayesini anlatmasıyla misal verelim. Şimdi biz daha sonraki tabi'in, tebe-i tabi'in, selef-i salihin ve zamanımıza kadar büyüklerin de başından böyle nice hatıralar geçmiştir. Bunları anlattığımız zaman bazı kardeşlerimiz itiraz ediyorlar. Canları sağ olsun. Yanlış ediyorlar ama öyle onların bir tutkuları var, bir takıntıları var. Bir sahabeden misal verelim. Evet, Hazreti Enes radıyallahu anh kendi rivayetine göre bir gün Hazreti Osman radıyallahu anh'ın yanına gitmek üzere kalkar. Sokağa çıkar ve giderken yolda ve bir kadın görür. Tabi kadının güzelliği dikkatini çeker. Aslında bir kadına ilk bakış günah değil, vebal getirmez. Ama bakışı devam ettirirse veya döner ikinci kere bakarsa işte o bakışta iştah vardır, lezzet vardır, şehvet vardır ve bu haramdır. Kul lil müminin yaguddu min emsarihim ve yahfazu furucahum. Müslüman erkeklere söyle, gözlerine harama bakmaktan kıssınlar, ırzlarını, namuslarını korusunlar. Ve kullil müminat, mümin kadınlara da söyle, yagdudna min absarihinne, gözlerini harama bakmaktan kıssınlar, ırzlarını muhafaza etsinler. Vallahu ya'lemu hâinetel a'yun ve mâ tuhfis sudur. Allah gözlerin hain bakışını bilir. Şöyle arkadaşlarına karşı ayıp olmasın diye bakmak istemiyor musun ama yandan yandan böyle bakıyorsun. Hain bakış. O bakışın kalbinde neler oluşturduğunu da biliyor Allah. Vallahu ya'lemu hâinetel a'yun ve mâ tuhfis sudur. O kalbinden geçenleri kimseye söyleyemiyorsun ama Allah onları biliyor. Evet, Hazreti Osman, Hazreti Enes Efendimiz öyle olmuş insanlık hali. İnşallah tövbe istiğfar etmiştir tabi. Bu düşüncelerle Hazreti Osman radıyallahu anh'ın huzuruna girdiğinde Hazreti Osman ona şöyle bir baktı ve dedi ki: Ey Enes, gözlerinde zina izleri görüyorum. Gözlerinde zina eseri olduğu halde mi buraya geliyorsun?
Hazreti Enes şaşırdı tabi. Mahcuptu ama çok da merak etmişti. Ve dedi ki şaşkınlık içerisinde, Allah Resulü vefat etti, vahiy kesildi. Gökten haber gelme kesildi biliyoruz. Allah Resulü'nden sonra size vahiy mi geliyor? Bunu nasıl bildiniz? Hazreti Osman Efendimiz <laughs> buyurdular ki, hayır bu vahiy değil. Bu bir basiret ve ferasettir. <coughs> Değerli kardeşlerim, Allah'ın nimetleri herkese açıktır. Yani günah da bizler için zarar ziyanıyla helal ve harama riayet ederek kalbimizi muhafaza edip amellerimizde şeriatın ölçülerine edeple kaldığımızda, bağlı kaldığımızda feraset de bizim için, efendim basiret de bizim için, Furkan da bizim için, nur da bizim içindir. Demin bunun şartlarını saymıştık. Sözlerimize son verirken hatırlatalım mı? Sahih ve sağlam bir iman, ihlas ve samimiyetle yapılan amel ve ibadetler, helal ve harama riayet etme, hasreten helal lokma yeme, salih insanlarla beraber olma. Ya eyyühellezine amenu ittakullah, Allah'tan korkun. Ey Müslümanlar nasıl yapalım der gibi bir soru, gizli bir soruya cevap olarak <coughs> ve kunu ma'as sadıkîn, sadıklarla beraber, verdikleri sözde duran yiğitlerle beraber olun diyor Allah Celle Celaluhu. Onlarla beraber olmak dini yaşamayı kolaylaştırır. Allahümme şuna fi zümreti salihin diye biz dua ederiz ya. Allah'ım bizi salihler zümresinde haşreyle. Dünyada onlarla arkadaş olmalıyız ve buna alışmalı, ısınmalıyız ki el mar'u ma'amen ahab, kişi sevdiğiyle beraber ahirette de bunlarla buluşalım. Beraber haşrolalım inşallah. Allah hepimizi buna muvaffak eylesin değerli kardeşlerim. Hoşça kalın ve selam.